Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Çok zor günlerden geçiyoruz. O yüzden bu sefer umarım iyisinizdir diyemiyorum. Hepimiz çok buruz, eminim buna. altı Şubat depreminden sonra çektiğim ilk video. O yüzden bir şeyler söylemeden bu videoyu açmak istemedim. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Keşke böyle bir olay hiç yaşanmasaydı. Keşke önceden bütün önlemler alınmış olsaydı. Umarım bu felaketin e, sorumluları cezalarını bir gün alırlar. Sorumlular çıkıp bir gün <laughs> istifa ederler. Umarım ülkemizi güzel günler bekliyordur. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu bir süreç ve sürekli yardımlarımızı yapmamız gerekiyor. Bu bilinçle hareket etmemiz gerekiyor. Geride kalan herkese de sabır diliyorum ayrıca. Hiçbirimiz böyle bir şeyin yaşanacağını beklemiyorduk ama sorumluların bunu tahmin edebilmesi gerekiyordu. Bu kadar bilim adamları, herkes bangır bangır etrafta konuşurken, e, bilim diye bir gerçek varken, Türkiye hali hazırda bir deprem ülkesiyken bu önlenebilecek bir şeydi. Bu Japonya'da nasıl önleniyorsa, Çili'de nasıl sistemler varsa bunların yirmi yılda çoktan yapılabilir yapılmış olması gerekiyordu. Söylenecek her şey zaten söylendi. Eğer takipçilerimden deprem dolayısıyla zarar gören maddi manevi birileri varsa yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Bana her zaman mesaj atabilirsiniz. Ne ihtiyacınız olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Öncelikle bunu belirtmek istedim. Şimdi videoya geçelim isterseniz. Umarım bu videoda birazcık böyle kafanızı dağıtmanıza vesile olabilirim. Bir süreliğine Türkiye'ye gittim. Instagram'dan takip eden arkadaşlar görmüşlerdir. Depremden bir hafta sonra Türkiye'ye gittim. Türkiye'deki yaşadığım deneyimler, bir sene sonra Türkiye'de neler yaşadım, neler bana farklı geldi, insanları nasıl gördüm, bunlarla ilgili ayrı bir video yapacağım. Bugün daha böyle kafamızı dağıtabileceğimiz bir video ile karşınızdayım. Dilerseniz direkt videoya geçelim. Zaten videonun başlığından da görmüşsünüzdür neyle ilgili olduğunu. Bugün aslında akşam altıdan ona kadar, on bire kadar falan çalışıyor olacağım. Ama cuma olduğu için akşam böyle Koreli ile buluşup bir yerlere gidip bir şeyler içelim dedik. O yüzden böyle bir tık daha özeneceğim bugün makyajıma, kıyafetime vesaire. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Bu arada kameramı getirdim Türkiye'den. İlk videolarımı izleyenler bilirler, böyle profesyonel bir kamera kullanıyordum ben.
Ama ağır diye, bir de kardeşim o kamerayla ekstra işlere gidiyor vesaire diye getirmemiştim. Sene boyunca telefonumdan çekiyordum videolarımı. Ama şimdi kameraya geçtim. Bilmiyorum ses iyi geliyor mu gelmiyor mu? Yeni bir mikrofon almayı düşünüyorum ama alana kadar şekilde idare edebilir misiniz? Yoksa telefonla çekmeye mi devam edeyim? Yorumlarınızı aşağı yazın. Ona göre ben de bir e, düşüneyim ne yapacağımı. Ama kameranın kalitesi bence güzel duruyor. Bir vlog kamerası değil, profesyonel kamera olduğu için ayarlaması falan, netlik bilmiyorum nasıl olacak. Bu da böyle benim için deneme videosu gibi bir şey olacak ama bakalım. Umarım e, memnun kalırım sonuçta. Yüzümü nemlendirmeyle başlayacağım. Yine şu e, bandajımı bir takayım. Şöyle bandajımı taktım. Yüzümü nemlendireceğim. Aşağı ürün adını da yazıyor olacağım. Bu arada havalar çok değişken. Bir sıcak, bir soğuk, bir açık, bir kapalı, bir rüzgarlı, bir yağmurlu falan. Bayağı değişkenlik gösteriyor. Böyle bir jel formundaki nemlendirici daha iyi nemlendiriyor su bazlı nemlendiricilerdense. Böyle biraz boynuma da geçiyorum. Dudaklarımı da nemlendireceğim. Şu Laneige'in dudak maskesini tek kat sürüyorum. Çok severek kullanıyorum. Bunun fiyatına Türkiye'de inanamadım gerçekten. Özellikle internet sitelerinde çok pahalıya satıyorlar. Fakat Kore'de o kadar pahalı bir ürün değil. O yüzden çok şaşırdım fiyatına. üç katından fazlasını satıyorlardı. Şimdi nasıl bilmiyorum, düzenlediler mi fiyatları ama. Bu arada Türkiye'deyken üç kilo aldım. Bayağı <laughs> yemekleri özlemişim sanırım. O yüzden böyle birazcık tombul tombul görünüyor olabilirim. Şimdi diyete başladım. İki gün oldu gerçi <laughs> başlayalı. Çünkü Türkiye'ye gittim, geldim. Dört gün falan burada kaldık. Sonra Koreli ve Koreli'nin ailesiyle beraber Jeju Adası'na gittik tatile. Dört günde oradaydık. Sonra buraya geldim falan. Zaten Türkiye ile ilgili yapacağım videoda daha detayları anlatıyor olacağım, yolculukla ilgili vesaire ama yani böyle o kadar yorgunum ki anlatamam size. Diyet yapmam zaten mümkün değildi Jeju Adası'nda da. O yüzden buraya gelir gelmez başladım. İki gün falan oldu başlayalı. Bakalım işte yaza kadar şöyle bir beş kilo falan versem çok güzel, tam, tam böyle bana yakışan kilo olduğunu düşünüyorum. Bugün pudra kullanmayacağım. Hava zaten çok kuru diye ve makyaj iyice kurumasın diye. Gözeneklerim için pudra kullanmadığım zamanlarda Benefit'in şu ürününü kullanıyorum. Zaten duymuşsunuzdur. Bende küçük boyu var. Çok sık kullanmıyorum bunu. Böyle arada hani bir yere falan gideceksek, böyle güzel bir yere falan. Şöyle ürünü aldım ve gözeneklerimin ağırlıklı olduğu yerlere uyguluyorum. Cildim de biraz bozuldu Kore'ye gelince. Çünkü sanırım Türkiye'nin havası daha iyi buraya nazaran ve Türkiye'deyken maske kullanmıyordum. O yüzden yüzüm de tahriş olmuyordu. Ama buraya gelince birden yüzüme sivilceler bastı.
Çenemde var, yanaklarımda çıkıyor falan ama alerjik sivilce oldukları belli, yani böyle sorunlu sivilce gibi durmuyorlar. Şimdi bunu da sürdüm. Böyle bir blurlandı yüzüm. Fondöten vesaire sürmeyeceğim. Geçen gün bir ürün keşfettim ve hemen alıp denemek istedim. Kore markası olan Sephora'larda satılan şöyle bir C C krem. Bu ürünü çok beğendim. İçinde otuz beş faktör güneş kremi var. Gerçi güneş yok bugün hiç. Ama yine de olsun. Şöyle birazcık elime alıyorum. Kore'de şu spatulalar, fondöten, B B krem artık ne için kullanıyorsanız çok moda oldu. Bunu ilk kez şöyle bir karşınızda deneyeyim dedim. Böyle tereyağı bıçağı gibi duruyor. Ben bunu Olive Young'dan aldım. Çok az ürünle şey yapabiliyoruz galiba. Şimdi bunu böyle dağıtalım. Bunu parmakla dağıtıyorum zaten C C krem olduğu için. Kızarıklıklarımı gidermeme çok yardımcı oluyor. Zaten varla yok arası bir ürün. Kapatıcılığı bayağı iyi. Mat bitişli bir ürün. Kapatıcıma geçiyorum. Kapatıcı olarak e, Tarte'ın bu meşhur kapatıcısını kullanacağım. Bunu da minicik süreceğim yine. Şurada bir sivilcem var. Aktif sivilcem. Real Techniques'in şöyle küçük bir fırçasını kullanıyorum. Şurayı da şöyle birazcık aydınlatsın. Son olarak şöyle göz çevremi de aydınlatıyorum. Şöyle birazcık göz üstüme de geçeceğim. Hı. Sanırım odakladı. Arada odağını kaybediyor. Tarte'ın kapatıcısını seviyorum. Ama birazcık çizgilere doluyor gibi bence. Biraz böyle ıslak bitişli bir kapatıcı değil. Güzel kapatıyor. Yani kapatıcılığı çok iyi ama mat bitişli ve böyle sanki birazcık çizgilere doluyor. O yüzden çok az sürmek gerekiyor. Ne kadar az o kadar iyi bir kapatıcı. Ama seviyorum yani severek kullanıyorum. Hatta bazen böyle fondöten gibi kullandığım da oluyor. Şimdi kaşlarımı sabitleyeceğim. Önceki makyaj videomda da göstermiştim zaten aynı ürün. Romand'in bu kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Neden genelde almamaya çalışıyorum bu tarz ürünleri. Böyle severek kullandığınız bir kaş sabitleyici varsa düşük kaşlar için onlarda bile hani etki gösteren, aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Kaşlarımı sabitledim. Duty Free'den aldım bunları da. Benefit'ten aldığım şu kaş kalemiyle kaşımın boşluklarını dolduracağım. Böyle iki uçlu, bir ucu fırça, bir ucu böyle kalem şeklinde. Şimdi kaşlarımın boşluklarını dolduruyorum. Çok e, hafif bir kontür yapacağım. Şu Missha'nın Juicy Pan Kontür soğuk alt tonlu ürününü kullanacağım. Çok az alıyorum ve burun deliklerime Şöyle hafif bir kontür yapacağım. Bunu da şöyle bir Real Techniques'in şöyle bir kontür dağıtma fırçasıyla dağıtıyorum. Birazcık daha yukarı uyguluyorum e, kontür ürünlerini. Yüzümü daha yukarıda göstersin diye. Highlighter kullanmayacağım. Şu Nars'ın bu allığını kullanacağım. Aşırı seviyorum. Aşırı tatlı bir rengi var. Bayıldım. Kalıcılığına da bayıldım ayrıca. Rengine de bayıldım. Yani efsane bir şey. Şimdi şöyle uyguluyorum. Biraz fazla almışım. Neyse. Dağıtırız. Şöyle yukarıya, kalanı burnumun ucuna. Gerçekten efsane bir allık ve uzun bir süre gidebilecek bir ürün. Fiyatı eminim Türkiye'de çok pahalanmıştır. Ben bir de Duty Free'den aldığım için hem indirim aldım hem ekstra bir sürü ürün hediye ettiler hem, hem de vergisiz almış oldum. Aşırı güzel ya. Aşırı güzel yani. Bence aşırı tatlı oldu. Hafif bir göz makyajı yapacağım. Şu küçük far paletini kullanacağım. Bunu beş birim paraya aldım. beş bin won'a aldım Kore'den. Daiso'dan aldım. Clio ve Daiso'nun işbirliğinde Twinkle Pop şeklinde üretilmiş bir ürün. Bayıldım ki buna, yani aşık oldum. Renkleri aşırı güzel. Şu iki rengi uygulayacağım. Parmakla uyguluyorum çünkü parmakla daha pigmentli oluyor Kore far paletleri bence. Aksi takdirde çok verim alamıyorum. Sanırım Koreli kadınlar fırça kullanmaya üşendikleri için böyle parmakla pat pat hemen, vakitleri falan da olmadığı için büyük ihtimal. Highlighter şey glitter highlighter diyorum. Glitter'ı da şöyle ortaya doğru sürüyorum. Çok hoş bir rengi var. Şu çil yapma kalemi var. Gözümün e, gözümün gözümün altından bununla geçeceğim. Şöyle hafif kirpik diplerime. Böyle daha derinleştiriyor bakışları bence. Göz makyajımızda son olarak şu Benefit'in maskarasını kullanacağım. Güzel bence. Ama e, Tarte'ın bir tane maskarası var. Onu da bir ara gösteririm size. Hatta Instagram'a bir makyaj videosu yüklemiştim. Onda vardı. Deneme boyu bana yollamıştı Sephora. Bence o maskara bundan daha iyi. Bu yani onun yanında hiçbir şey, o kadar söyleyeyim. Yani en azından benim kirpik yapım için. Ama bu da fena değil. Güzel.
Bayağı gözlerimize bir derinlik kattı. Evet, bence göz makyajımız da oldu. Şimdi dudağımı çerçeveleyeceğim. Şu MAC'in Strip Down isimli dudak kalemi var. Rengi çok güzel. Bununla dudağımı hafif çerçeveleyeceğim. Çok tatlı bir kahve. Böyle koyu bir kahve değil, açık bir kahve. MAC'in ilk defa bir dudak kalemini satın aldım. Çok güzelmiş, aşırı beğendim. Böyle yumuşacık bir yapısı var. Dudağımı asla kurutmuyor falan. Kalıcılığı o kadar o kadar iyi değil. Yani hemen gidebiliyor. Yanınızda taşımanız lazım. Benefit'in şu Flora Tint'ini geçeceğim iç kısımlarına. Bunu da beğendim. Bu da yeni aldığım bir ürün. Hepsini <laughs> Duty Free'den aldım. Benefit'in bu tintine de bayıldım. Rengine, doğallığına falan böyle. Ben buradayım diyor yani. Sabitleme spreyim de yine aynı. MAC'in şöyle bir sabitleme spreyini sıkacağım. Altıma şöyle bir kot pantolon giyindim. Üstüme böyle e, bir üstüm vardı. Bunu giyindim. Ayağıma da Nike Air Force'larımı giyinmeyi düşünüyorum. Şimdi saçımı yapacağım. Saçımı sabah düzleştirmiştim. Böyle hafif bir dalga vereyim diyorum. Bir de şuralarımda hafif bir elektriklenme var. Bunun için e, şöyle bir ürün keşfettim Kore'de. Bu böyle hair wax diye geçiyor. Saç balmı? I don't know. Ee, tam olarak Türkçesini bilmiyorum ama saçınızdaki elektriklenmeyi alıyor. O yüzden önce bir şununla şöyle şuralarıma geçiyorum. Şöyle dışlara doğru. Yorgunluk var. Büyük ihtimalle yol yorgunuyum. Hiç dinlenemeden Türkiye'den geldim. on sekiz saat yol çektim. Sonra birden Jeju Adası'na gittim falan. O yüzden böyle çok yorgunum. Lütfen kusura bakmayın eğer çok sohbet edemediysem bugün. Böyle birazcık daha dinlendirici bir video oldu. Her zaman çok neşeli olamıyoruz. Biraz uykusuz geceler, biraz böyle zor dönemler geçirdik hepimiz. Yorgunuz yani zihin olarak çok yorgunuz. Burada böyle benim gibi düzleştiriciyle <laughs> saçına dalga yapanlar var mı acaba? Bu Babyliss'in şeyi, düzleştiricisi ve neredeyse on sene falan olacak ben bunu alalı. Sanırım Amerika'dayken almıştım bunu da. Yani düşünün ya, on sene önce bile Türkiye'deki elektronik şeyler bize pahalı geliyormuş. Hatırlıyorum ben o zaman işte bilgisayarımı falan da böyle şey yapmıştım. Böyle hafif bir dalga yapmış oldum. Yani öyle çok da üzerinde uğraşmadan. Şöyle Jo Malone parfümüm var. İsmi de Wood Sage Sea Salt. Ben böyle deniz kokularını Çok seviyorum. Kalıcılığı çok iyi. Şimdi bu kombinimize şöyle yüzüklerimi taktım. Şöyle inci küpelerimi taktım. Şimdi gelelim size göstereceğim şeye. Teddy Blake New York markası bana hediye olarak bir çanta gönderdi. Şöyle bayağı güzel bir <laughs> pakette geliyor. Aşırı özenilmiş. Made in Italy falan yazıyor. Lüks deri çantalar. Sonra şöyle bir koruyucu paket çıkıyor içinden. Paketlemesine bayıldım bu arada. Şöyle bizim patlattığımız poşetlerden koymuşlar ki zarar görmesin. Kombinime ve e, gideceğimiz yere yakışacağı için bu çantayı tercih ettim. Normalde daha spor çantalar takıyorum. Instagram'dan görenler biliyordur. Şöyle pembiş, güzel bir çanta gönderdiler bana. Ben çantayı aşırı beğendim. Yani görüntüsü falan, dokusu ve duruşu aşırı iyi. İçinden zaten bir şey de çıkıyor. Şunları şöyle açıyoruz. Böyle açtık. Öyle içinden şöyle kağıtlar çıkıyor. Küçük bir çanta ama böyle özel günler için bence çok tatlı bir seçenek olabilir. Aynı zamanda içinden şöyle bir askısı da çıkıyor. Böyle uzun bayağı. Rengi yine aynı renk, aynı doku. Bayağı sağlam duruyor. Ben açıkçası Teddy Blake bana ulaşınca kandırmaca falan sandım önce. İnanmadım. Benim başıma gelenlerden dolayı daha önceden videolarımı izleyenler bilirler. İnanmadım yani neden bana bu kadar pahalı ve e, böyle görece lüks deri bir çanta göndersinler ki falan oldum ama gerçekten doğruymuş. Bununla ilgili benim olumsuz olarak nitelendirdiğim tek şey beklediğimden daha küçük iç kısmı. Sanki e, fotoğraflarda daha büyük görünüyordu. Onun dışında yani şey olarak bahsediyorum. İçinin genişliği birazcık daha büyük olabilirdi. Çünkü böyle elimi soktuğumda e, birazcık böyle bu elimin şu kalın deriye değmesini sevmedim. Yani ya, ya buradaki dokuyu, şu içindeki dokuyu aşağıdaki gibi yumuşak kumaştan yapmalılardı. Ya da e, içini daha geniş yapmalılardı ki ben elimi çantaya koyduğumda elim çıktığında elim acımasın. Eğer ki ben böyle sert sert hareketler yaparsam elim tahriş olur gibime geliyor. O yüzden birazcık e, buna dikkat edebilirlerdi. Çünkü içinde, şöyle içini göstereyim. İçindeki yumuşak kumaş Bayağı güzel. Ama onu böyle tam bitiş noktasına kadar yapmalılardı gibime geliyor bana. Çünkü şu deri biraz böyle sert bir deri. Belki de gerçek deri olduğu içindir. Böyle bir şey alırken falan böyle bir rahatsız bir his var orada. Onun dışında ben çantayı gayet beğendim. Bugün de kullanacağım zaten. Hatta şöyle göstereyim size. Kombinime aşırı yakışmadı mı? Bence çok şeker bir çanta. Tekrardan çok teşekkür ediyorum Teddy Blake New York bu çantayı bana gönderdiğin için. Evet, ben hazırlandım. Şimdi çıkmam gerekiyor. Kendinize çok dikkat edin. Bu videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.